Her şey çok güzel. Özellikle Almanya maçından sonra çok heyecanlıyız, gururluyuz ve mutluyuz. Tabii hedefimiz bundan sonra Galler maçı lider dönmek istiyoruz. Eee grubumuzun son maçı İnşallah Allah'ın izniyle bunu da başarıp Eee Almanya'da daha eee biliyorsunuz 2 Aralık'ta Hamburg'da kura çekimi var. Orada güzel bir kura çekip Önce hedef gruplardan çıkmak, daha sonra da daha ileriye gidebilmek. Lider olmak için inşallah güzel bir oyunda e, hedef ulaşabilmemiz açısından e, son derece e, güzel bir oyun sergiledik Almanya'da. Aynısının devamını bekliyoruz. Takımımız özellikle e, ilk günden beri söylüyoruz, son derece kaliteli bir takım, genç bir takım. E, bunu başaracak e, güzel bir kaliteye sahip. Biz e, göreve geldiğimiz ilk günden beri söylüyorduk bizim için hedef e, 2024 Avrupa Şampiyonası'na katılmak değil, daha iyi neticeler almak diyorduk. Aslında Almanya maçı da bunun ilk provası oldu. Çünkü e, biliyorsunuz Avrupa Şampiyonası'na gelen takımlar hep gruplarında başarılı olan, birinci olan, ikinci olan takımlar. Orada da hep güçlü e, rakiplerle e, oyun oynayacağız onlara karşı kazanmak son derece önemli bu da onun ilk provası olmuş oldu